Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender ve bugün sizlerle Whack the Thief yani Hırsızı Patakla adlı bir oyun oynuyoruz tekrardan. Biliyorsunuz Whack oyunlarını çok seviyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten güzel izlenme ve like geliyor. Bu yüzden hepinize teşekkür ederim. Ben de yeni bölümünü çekmek istedim sizlere. Ve bu bölümde de facecam var gördüğünüz üzere. Bu tarz oyunları facecam'li çekmemi istemiştiniz. Ben de facecam'li devam edeyim dedim arkadaşlar. Ve şu anda videoyu beğendiğinizi hissediyorum. Daha fazla bu tarz oyunları istiyorsanız arkadaşlar lütfen sadece 2 saniye üzeri videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş ol ve desteklemiş olursunuz. Direkt oyunumuza başlayalım bakalım. Play diyelim bakalım. Evet. Hırsızı pataklayacağız dediğim gibi, şu sesi kapatacağım. Müziğin sesi gerçekten çok sinir bozucuydu arkadaşlar ve evet, hırsız reis burada görüyorsunuz ve bu hırsızı değişik değişik şekillerde geberteceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir oyuna benziyor. Daha önce hiç oynamadım bu oyunu. Ben de sizlerle beraber göreceğim yani bayağı bir şey vardır diye tahmin ediyorum bakalım. Hadi gollayalım. Şimdi bir dakika, balığı acaba verebiliyor muyuz? Yok, balık koymuyor. Neyle başlayalım acaba? Bir sürü şey var şimdi arkadaşlar. Dediğim gibi güzel bir like gelirse arkadaşlar sevinirim ve bu arada kanalıma abone değilseniz abone olarak bu tarz videoların daha fazla gelmesini sağlayabilirsiniz. Yorumlarda da daha fazla istiyorsanız arkadaşlar yani oyun falan da önerebilirsiniz bana, çekmemi istediğiniz başka oyunlar varsa bu tarz ya da farklı tarz olabilir, size kalmış bir şey. Yani oyunları falan önerirseniz sevinirim yorumlarda. Gerçekten beni sevindirirsiniz. Direkt oyunumuza başlayalım o zaman arkadaşlar. Şimdi Kılıç Reis'e mi başlasak acaba? Kılıç da çok güzele benziyor. Neyse kılıçla başlayalım bakalım. O kılıca tıkladım, beni başka bir siteye attı. Uyuz oldum şu anda. O zaman direkt çarşaf Reis'e başlayalım bakalım. Evet, çarşafla boyayacak büyük ihtimalle. Çarşafa benziyor. Aynen çarşaf. Yo. Torba tarzında bir şeymiş sanırım. Torbanın içine bak. Ana yılan, oha. Arkadaşlar şu anda yani şunu da söyleyeyim, benim en nefret ettiğim yılan şey yani. Evet, şu anda adam dayak yiyor arkadaşlar. Müzik sesi beni çok uyuz etmesi, sesi açacağım da aslında bir dakika. Sesi birazcık kısayım, bir dakika, aklıma bir şey geldi. Şöyle bir şey de deneyelim. Ses zaten kısık gibi. Ses tamam, açalım sesi o zaman. Hayır. Ses de müzik birazcık uyuz ediyor beni sadece, başka bir şey değil. Evet, next bakalım, diğer şeylere de bakalım. Bir sürü değişik yöntem var çünkü arkadaşlar. Şimdi şurada bir şey var. Ne yapabiliriz acaba? Terlikte bir şey olmuyor. Osurdu şerefsiz. Bari madem evimi soyuyorsun ne istiyorsun yani benden, değil mi? Evimi soymaya devam et. Uyu şey senin. Kılıç olmuyor arkadaşlar bu arada, o başka siteye yönlendiriyor. Kapı var. Kapıda ne olacak acaba? Merak ettim bir dakika kapıyı şu anda. Bir dakika, buraya gel, sana altın elini yeni göstereceğim diyor galiba. Kapıyı kapattı. Eve ne olacak acaba? Adamın sesi çıkmıyor bile. Hey hey amık veledi. Oha, adam kapıyı kıracak. Kolu kırıldı adamın neredeyse. <laughs> Oha, adam ayağını kırdı. Bakın bakın nasıl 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 bağırıyor. Hangi dil konuşuyorsun mübarek din kardeşim? Din kardeşim dedim. Din kardeşi değil. Adam uyuz oldu şu anda sanırım. Korkmaya da başladı olabilir. Oha!
Abi her şeyi beklerdim de arabanın adamı ezmesini beklemezdim yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arabanın nereden geldiğini bile anlamadım yani. Oha lan. Neyse, devam edelim bakalım. Uyuz oldum birazcık. Neyse hırsız reis geri geldi tekrardan. Bir dakika, şurada bir şey var, şunu deneyelim bakalım. Bir dakika, şimdi bakın neler olacak acaba. Çok feci bir şeye benziyor bu gerçekten. Uf. Boğazına sapla, boğazına sapla. Of, gözüne vurdu gene. Boğazına saplanmış. Aynen, boğazına saplanınca daha çok acıtırdı zaten, iyi tahmin ettim onu. Aynen reis, bakın adam kan kaybından ölüyor, bu çocuk hala oyun oynuyor. Nasıl bir psikolojisi varsa bu çocuğun da gerçekten efsane yani, bu çocuğun evine gitmek istemezdim açıkçası. Şimdi şuradan bakalım bir. Şurada bir sopa var, yok bu da olmuyor. Şurada bir tane sandık var, bir dakika. Ya, ilk yardım kutusuna benzeyen bir şey, o ne işe yarayacak acaba? Uf. Aha kediler geliyor, vallahi kediler geliyor. Ha, giriyor giriyor. Biraz sonra görürsün sen şimdi, babayı görürsün. Uf, bacağına bıçak soktu. Nasıl bağırıyor? Au. Şak diğer bacağını da. <laughs> Nasıl? <laughs> Abi efsane olmuş burası. Abi çok güzel değil mi? <laughs> Reis bağırıyor. Adam acıdan ölecek galiba. Ağzına sok bir tane, sussun. Uf. Susması gerekiyordu zaten. Leş gibi bağırıyordu arkadaşlar. Beynin ortasına vurdu. Hani bunun kadar da acemi hırsız görmedim yani. Hırsız gördüm, bu kadarını görmedim. Şöyle bakalım. Daha güzel bir şey var mı? Aa bir dakika. Kum şeyin içinde bir şey var. Akvaryum içerisinde. O ne işe yarayacak acaba? Aha bak diyor. Aa, balık mı yiyecek acaba? Balık bir de birden devasa olup yiyormuş. Hop bir dakika. Aa bir şey yok diyor. Oha. Aa paranın yeni gösterdi. Ama güzel saklamış ha. Ama geri kapattı. Bak şimdi ne olacak arkadaşlar? Çok kötü bir şey olacak sanırım şu anda. Hop açtı. Oo. Güzel düşünüyor. Adam flash'e dönüşüyor, bir dakika. Elektriği ver, elektriği ver, elektriği ver, elektriği ver, elektriği. Adam öldü, evet. Adam hala çarpılıyor da olabilir şu anda, bilmiyorum. Adam iyi acı çekiyor yalnız. Ana çoğu zaman farklı yerlerden geliyor. Bakın bu sefer camdan geldi. Bu sefer ne yapabiliriz? Bunu da baktık. O bir dakika. Şurada sopaya baktık. Şuna bakalım bir de. Tenis şeyi var arkadaşlar. Tam kafasına şaplatacaksın ya da poposuna doğru. Of, sivri yaptı. O soktur. Acımasına bak. Adamın direkt kalbine soktu lan şeyi. Kalbinden çıkarttı abi. Madem sokuyorsun neden çıkartıyorsun, değil mi? Of, beline soktu. Adam öldü yani. Reis kanlı kanlı oyun oynamaya devam ediyor. Hala acı çekiyor. <laughs> Yumruk attı bir tane de. <laughs> Yumruk çok efsaneydi ya. Harbiden bunu beklemiyordum bakın. Aa bir dakika, şurada bir şey var, bakın bunu görmemiştim. Acaba bu ne yapacak merak ettim. Oil diyor, yağ diyor. Yağ. Adamın pipisini yaktı. Adamın poposunu yaktı.
Adamın kafası yanıyor. Adam şu anda evet büyük acı çekiyor arkadaşlar. Kafasını şeye sokacak büyük ihtimalle. Aa, şu adamın bağırması çok efsane değil mi? O adam her yeri yanıyor. Balık öldü lan akvaryumdaki balığa üzüldüm. Adam hala kaçıyor. Otobüse iyi çaktı yalnız. Adam Trakya'ya uçtu abi. Çok iyiydi be. Vallahi oynadıklarımızın en iyisi buydu arkadaşlar. Sanırım benim çok hoşuma gitti az önce. Kapıya baktık. Şurada bir şey vardı. Hani şurada bir dakika, şuna da baktık galiba, bilmiyorum. Aa, şurada bakın bir şey var, ona da bakalım. 10 tane var zaten arkadaşlar. 8.sini de alacağız. Oha direkt atladı. Oha kulağını koparttı adamın. Oha lan. Abi kulağını kopartmasını da beklemiyordum. Bizim çocuk psikopat çıktı lan. Tamam psikopat olduğunu biliyordum da yani kulak kopartma nedir abicim? Kulak koparttı kulak. Come on man. Bir dakika, sonuncusu da bu sanırım arkadaşlar ama aynen. Sonuncusunu da oynuyoruz bakalım arkadaşlar. Bu da son oyunumuz. Direkt beyinde patlat bence. İşte bu. Bunu yapmıştık, bunu yapmıştık. Tamam bunu yapmıştık abi, hatırladım şu anda. 8-10 diye anlamadım hala bunu ya. Değişik değişik kiler varsa bir dakika, bizim yapmadığımız varmış sanırım daha. Bir dakika arkadaşlar, şöyle next. Bunu yapmadık. Bunu yaptık, bunu yaptık. Şunu da yaptıklarımı biliyorum zaten de şaşırdım yani. O yolu yaptık. Şurada top var. Aa, tornavida da çalışmıyor. Bunu da yaptık. Aa bakın şurada şey varmış. Çekmece varmış, onu şimdi gördüm. Çekmece Reis'e ne yapacaksın? Ana altınlar orada. Kafasını sok ve kafasını mı kapatacak? Hop hop hop. Abi bunu beklemiyordum bakın. Adamı poşetle boğuyor. Of. Abi çok fena. Bizim çocuk çok efsane çıktı. Baksana nasıl sinirli reis. Adam öldü sanırım, evet. Adam öldü arkadaşlar. Bizim reis yorgun olmasına rağmen direkt oyuna koştu yani. Bakın. Değişik pozisyonda oyun oynuyor en azından bu sefer, aynen. Bakmaya devam edelim. Bakalım şu çubuğu gördük. Şöyle bakalım bir arkadaşlar, ben de bulmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın. Şöyle şurada da vardı. Bu kitaplar zaten olmuyor. Şurada Dünya Reis var. Şöyle bakmaya çalışıyorum. Daha yok gibi arkadaşlar ya, bakıyorum. Ya var da bir tane, onu da ben görmüyorum sanırım büyük ihtimalle. Neyse önemli değil o zaman arkadaşlar, o da fazla. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Daha fazla böyle Whack oyunlar istiyorsanız dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok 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 seviyorum. İzlediğiniz için de hepinize tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşçakalın arkadaşlar ve bay bay.
No, that heart is so cold, all over my arm. I don't wanna know that, babe. I don't wanna know that, Babe, I don't wanna know that, babe. My love, so cold. My love, so cold.